Merhabalar. Bugün sizlere e, NASA Space Apps Challenge iki bin yirmide nasıl birinci olduk ve katıldığımız ekip olan Labredoor ekibi, bizim ekibimizin ismi Labredoor Dark'tı. Labredoor ekibi kimdir? Labredoor Community kimdir? Nasıl bu ekibin bir parçası oldum? Bu ekipte neler yapıyoruz? Hangi projelere imza attık? Bunlardan bahsedeceğim. Özellikle ilk olarak şunu anlatmalıyım. E, NASA'nın iki bin yirmi Space Apps Challenge'ına katılmamızın en önemli nedeni Labredoor'un bir parçası olmamız. Yani bizi bu network'ün içerisine sokan, bu tarz eventlerden bizi haberdar eden bir kitle kendisi. Ve, e, Labredoor'a teşekkürlerimizi borçluyuz öncelikle. Bize zamanında bu etkinlikten haberdar ettiği için biz de ekiplerimizi kurarak, takımlarımızı oluşturarak Labredoor Light ve Labredoor Dark olmak üzere iki takım kurduk altışar kişiden ve NASA'nın iki bin yirmi Space Apps Challenge'ına katıldık. Ekiplerimiz gerçekten, e, ekip üyelerimiz çok birbirinden zeki, birbirinden başarılı insanlardan oluşuyor. Ve ekipler gerçekten çok büyük işler çıkardılar. Her takım kendi içinde mükemmel bir collaboration örneği gösterdi. Ve, e, takımlar dediğim gibi ayrı ayrı challenge'lar seçerek NASA'nın bu Space Apps Challenge'da kategori seçmeniz gerekiyor. Ayrı ayrı kategorileri seçerek kendi alanlarında birinci ve ikinci oldular. Bir projemiz, Labredoor Light'ın projesi özellikle globale gitti. Yani global değerlendirmeye gitti. Çünkü onların katıldığı challenge globalde de değerlendirmeye alınan bir challenge kategorisiydi. Bu nedenden dolayı onlar, e, Türkiye'de kendi kategorilerinde ikinci oldular. Bunun üzerine globalde değerlendirmeye gittiler. Bizim ekibimiz kendi kategorisinde birinci oldu fakat biz, e, Invent Your Own Challenge adlı bir kategoriden katılmıştık. Yani NASA'nın bize sunduğu kategorilerden bir tanesini seçmemek, seçmemeye karar verdik. Onları seçmek yerine biz kendimiz bir kategori yaratıp Invent Your Own Challenge kategorisinden girdik. Fakat şöyle bir durum var. Eğer bu kategoriden girerseniz, e, globalde değerlendirmeye alınmıyorsunuz. Biz ekip olarak şuna karar verdik. Bizim çok güzel fikirlerimiz vardı. Fakat NASA'nın yapın dediği challenge'lara biz uyduramıyoruz bu fikirleri. Böyle olduğu için biz dedik ki hani kendi fikirlerimiz çok kuvvetli. Biz Invent Your Own Challenge'dan başvurup Türkiye çapında hani lokalde oynayalım kozumuzu. Labredoor Light'ta globalde yarışacak şekilde kendini hani silahlandırsın. Bu şekilde anlaştık. Ve biz iki takımda çok başarılı olduk. Öyle söyleyebilirim. Bizim projemiz neydi diyecek olursanız, e, bizim ekibimiz öncelikle çok çeşitli, çok zengin bir ekipti. Onu söyleyebilirim projenin ne olduğundan önce. Hani her daldan insan vardı ekibimizde. Designer'ımız vardı, tıp öğrencimiz vardı, moleküler biyoloğumuz vardı, lise öğrencimiz vardı. Çünkü hani her birinin ayrı ayrı kattığı fikirler var ortaya. Gerçekten çok değerli bir ekibe sahiptik.
E, bu ekip, dediğim gibi, bu ekibin projesi şu oldu. Hepimiz fikirlerini ortaya koyduktan sonra aralarından en iyi fikri seçmeye çalıştık ve o fikri modifiye ettik bir şekilde. Herkes bir şeyini kattı ortaya, herkes bir emek koydu. Ve e, fikir olarak biz e, özel bir bitki tasarladık. Yani şöyle söyleyeyim, e, projeyi açıklamam gerekirse uzun süreli uzay görevlerinde, yani long term space mission'larda kullanılması düşünülen bioregenerative life support system'lar, yani bitkilerle kendi kendini dönüştürebilen, e, oksijen üretebilen, karbondioksiti dönüştürebilen sistemler. Bunlara bioregenerative life support system deniyor. Bu sistemlerde e, kullanılan bitkiyi biz tasarladık. Yani normalde hani mesela Arabidopsis thaliana, işte tere gibi bitkiler kullanılıyor. Çeşitli bitkiler kullanılıyor aslında. İlla model organizma olması gerekmiyor. Bu bitkiler e, çeşitli streslere maruz kalıyorlar. Bu aynı zamanda hani bu long term space mission'lar süresince e, mesela Uluslararası Uzay İstasyonu'nda olabilir veya bir uzay aracının içerisinde olabilir. Çeşitli streslere maruz kalıyorlar. Ne gibi stresler? Radyasyon stresi, ani değişen basınç stresi olabilir, ısı sıcaklık olabilir. Yani çeşitli çeşitli streslere maruz kalıyorlar. Zaten hani çok farklı bir ortamdalar, evlerinden çok uzaktalar. Bu nedenden dolayı dediğim gibi bu streslere maruz kalıyorlar. Bizim amacımız öyle bir bitki tasarlamak ki hani o bitki Bioregenerative Life Support System'da çok verimli şekilde büyüyebilsin. Normal bitkiye göre çok daha iyi performans versin, verimi artsın. Biz böyle bir bitki tasarladık. Ya işin püf noktasına girmeyeceğim videoda ama hani biz bunu yaptık. Yani hani tasarımını yaptık, yarışmaya katıldık ve jüri de bizim projemizi gerçekten çok beğendi açıkçası. Hani mantıklı buldular başından beri fikri en azından. Dediğim gibi diğer ekip de daha sosyal alandan yaklaşarak sosyal bir proje gerçekleştirdi. İki ekibin de projesi mükemmel. Şimdi başarımızın sırrı aslında Labredoor. Yani Labredoor Community. Şimdi o yüzden size Labredoor Community'nin ne olduğundan bahsedeceğim. Labredoor Community aslında bir mini kuluçka merkezi. Yani e, girişimciler için inovatif beyinlerin olduğu, toplandığı bir ev düşünün. Burası Labredoor Community. Ben Labredoor Community'nin şu şekilde bir parçası oldum. Labredoor Community'yi kuran kurucularından biri olan Arda Deniz Dokuzoğlu ile tanışıyordum. Ve kendisiyle bir görüşmemiz sırasında dedim ki benim fikirlerim var. Hani proje fikirleri, bunlar iş fikirleri.
E, biyoteknoloji alanında tabii. Dedim bunları nasıl hayata dökebiliriz? Kendisiyle oturduk. Hani Labredoor'u anlattı bana ve Labredoor'da bu fikirleri hayata geçirebileceğimi öğrendim. Hatta şu şekilde hani Labredoor'da hani ev gibi bir ortam, dediğim gibi böyle bütün inovatif beyinlerin toplandığı bir ev yani orası. Labredoor'da işte beraber bir ekip kurarak işte projemizin üzerinden geçerek proje fikirlerimizi tartışarak ekiple bir proje oluşturuyoruz ve yatırımcı bulabiliyoruz. Çok büyük bir network ağına sahip olabiliyoruz ve bu destek, nasıl desem, hani çok küçük bir birikim gerektiriyor sadece, anlatabiliyor muyum? Hani sadece küçük bir birikimimiz, bir öğrencinin bile biriktirebileceği bir birikimden bahsediyorum. Böyle bir birikimle, hani büyük bir şey değil gerçekten. Bununla projeye girişebiliyorsunuz. Hani yatırım olarak düşünün. Kendi e, biriktirdiğiniz paranız var mesela. Bir de fikriniz var. Dediğim gibi sadece başlangıç parası bu. Bununla gidiyorsunuz ve orada oturup işte gerekli planlamayı yaptıktan sonra fikirleriniz hayata geçmeye başlıyor. Ee, siz fikir sahibi olmaya da bilirsiniz. Ama bir startupta yer almak istiyorsunuzdur. Hatta bir startupta yönetici pozisyonunda yer almak istiyorsunuzdur. Bu da mümkün. Çünkü her fikri olan o fikrin yöneticisi olmak istemeyebiliyor. Siz yine Labredoor'a geldiğinizde size uygun bir pozisyon bulunacaktır. E, çünkü Labredoor bünyesinde, Labredoor Community'de birçok birbirinden bağımsız proje var. Ve proje ekipleri var. Birbirinden farklı alanlarda, Labredoor'da fizikçi de var, astronom da var. Çok farklı kafalarda insanlar var, kimyacılar var, malzemeciler var. Yani şöyle düşünün, hani dediğim gibi sadece inovasyon ortak nokta. Şimdi siz oraya geldiğinizde sizin de kafanızda bir proje olacak. Dediğim gibi hani kendi olmaya da bilir ama o proje. Kendinize uygun bir yer bulacaksınız. Eğer siz de inovatif düşünmeye açık bir bireyseniz ve girişimciliğe ucundan bir dokunmak bile istiyorsanız Labredoor sizin için harika bir yer olabilir. Bütün bunların dışında girişimciliğin yanı sıra Labredoor'la ilgili şunu söyleyebilirim. Çok muazzam bir sosyal kulüp aynı zamanda kendisi ve bir sosyal ağa sahip. Ee, bu sosyal ağ sayesinde insanlar birbirleriyle iletişim kurup bir network sağlayabiliyorlar. Mesela NASA'nın iki bin yirmi Space Apps Challenge'ını ha-, duymamız, haberdar olmamız Labredoor sayesinde gerçekleşti. Hani yoğun takvimimizde böyle bir etkinlik bizim gözümüzden kaçabilir. Labredoor'da hani kullandığımız platformlar üzerinden ortak kanallarda insanlar gerçekten çok paylaşımcı, çok kolaboratif. Hani birbirleriyle bir şey paylaşmaya çalışıyor herkes. Görmeniz lazım ortamı.
Bundan ötürü hani bu tarz eventleri hemen duyuyorsunuz. Ve ekip oluşturup ve gerçekten canavar gibi ekipler oluşturup hemen katılabiliyorsunuz. Ben son olarak size Labredoor'da başta benim başlattığım, sonra ekip kurduğumuz ve artık ekibimize ait bu proje. Bu projeden bahsedeceğim. Projemizin adı Face Shield ve biz bu proje kapsamında, e, bazı enfeksiyonlara faj terapiyle tedavi bulmayı amaçlıyoruz. Çok geniş spektrumda çalışıyoruz. Araştırma ekibimiz hani çeşitli hastalıklar üzerine odaklanıyorlar ve bu hastalıkların yani dolaylı ve doğrudan etkilerini hafifletmeye çalışıyoruz faj terapiyle. Bizim görevimiz bu. E, faj terapiyle ilgilenen arkadaşlarımızı bizim ekibimize özellikle bekleriz. Bizim gibi birçok ekip var dediğim gibi. İlla ki sizin de kendi çalışma alanınıza, kariyer planınıza uygun bir ekip olacaktır diye düşünüyorum. Özetle bu kadar. Ee, sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim.